Evet, grubumuzun değerli üyeleri, değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere yüz litrelik mavi kap içine montajını yaptığımız üç çerçeveli kayışlı kasnaklı manuel model bal sağma makinesinin ilk kurulum aşamasında dikkat etmemiz gereken maddeleri içeren, nasıl kurulduğunu izah eden bir video çekiyoruz. Bu ürünü bizden alan arkadaşlar böyle bir video çekip göndermemizi istediler. Ben de videonun çekimini yapıyorum. Kargodan bu şekilde malzemeyi aldıktan sonra sırasıyla iki adet toz kapağı, bir adet şu görmüş olduğunuz küçük çevirme kasnağı, toplamda beş adet somun, bir adet çevirme kayışı, bir adet üst yatak grubu, merkezinde gömülü rulman vardır. Bir adet el çarkı ve şu içinde görmüş olduğunuz üç çerçeveli bal sağma çerçevemiz mevcut. Kurulum aşamasına geçerken ben kamerayı sabitlemem gerekiyor. Şu pozisyonda kameramızı sabitleyelim. Şu çerçeveyi çıkarıp göstereyim. Üç çerçeve alacak şekilde özel dizayn edilmiş bir çerçevedir. Denge noktası, dengesi, balansı alınmıştır. Dönme esnasında herhangi bir şekilde balans yapmaz. Tabanda bulunan, tabanından yükseltilmiş yatağı, rulmanlı yatağı alt vidamızı yerine yerleştiriyoruz. Şöyle rahat döndüğünü gördükten sonra şu üst yatağı alıp önce ortadaki çevirme vidasından ve karşılıklı yataklarına oturtuyoruz. Bu şekilde iki adet küçük somunla üst yatak grubumuzu yerine sabitliyoruz.
on yedi numara anahtar ile vidalarımızı biraz sıkıyoruz. Gevşek kalmaması için. Şu anda çerçevemiz el yordamıyla rahatlıkla dönmekte. Akabinde el çarkımızı yerine oturtuyoruz ve şu görmüş olduğunuz sekmanlı somunu el çarkımızın üzerine montajını yapıyoruz. Boşluğunu alacak kadar sıkıyoruz. El çarkımız rahatça dönecek şekilde boşluğunu alana kadar sıkıyoruz. Evet, yeterli. Bilahare bir adet on dokuz numara anahtarın tuttuğu somunu orta milin üzerine indiriyoruz. Bundan sonra şu görmüş olduğunuz küçük çevirme kasnağını yerine vidalıyoruz. Çerçeveyi çevirerek de vidalayabilirsiniz şu şekilde. Kurulum aşamasında dikkat etmemiz gereken en önemli husus, görmüş olduğunuz küçük kasnakla büyük kasnağın böyle yandan baktığımız zaman aynı hizada olacak şekilde vidamızı altından boşluğunu alı, alı alıyoruz ve üstüne ikinci bir somunu, yine on dokuz numara olan somunu bu şekilde sıkıyoruz. Yine son kez kontrol ediyoruz. Büyük kasnakla küçük kasnak aynı hizada olacak şekilde. Aynı hizada olduğunu gördükten sonra